Çok özel bir fasulye tarifi.
Evet, fasulye yiyecekseniz Ayşe Kadın ya da Boncuk Ayşe fasulye yiyeceksiniz. Çünkü bu en lezzetlisi, en güzeli budur.
Burada yetişiyor mu fasulye?
Burada yetişiyor. Burada yetişiyor.
O zaman yine Balıkesir'in fasulyesi.
Tabii, tabii, tabii Balıkesir'in fasulyesi. Burada yetişiyor. Çok lezzetlidir. Böyle e, içinde taneleri böyle boncuk boncuk olduğu için Boncuk Ayşe demişler. Evet, yuvarlak yuvarlaktır, iri tanelidir.
Aa, öyle mi? Bakayım.
Bakın hatta gösterebilirim.
Hemen şöyle. Baksanıza gerçekten taneleri nasıl da iri.
Evet. İri iri, büyük büyük taneleri vardır. Ama çok lezzetlidir. Kılçıklı değildir.
Evet.
E, eti aratmaz. Evet, eti aratmaz.
Oo, o kadar yani iddialıyız.
Evet.
İçinde et yok.
İddialıyız.
İçinde et yok.
İçinde et yok ama eti aratmaz.
Evet.
O kadar iddialı.
O kadar iddialı bir fasulye.
Fasulyemiz var, malzememiz.
Fasulyemiz var, yıkadık. Kılçıklarını yoktu zaten ama ayıkladık biz onu. Ee, kuru soğan, domates, tuz, şeker ve zeytinyağı, bu kadar.
Evet, çok az.
Bu kadar. Salça ben zeytinyağlarda kullanmıyorum. Hani domatesin zaten o kendi lezzeti onu yetiyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum. O zaman yapmaya başlayalım.
Başlayalım, evet.
Özür diliyorum, kesiyorum. Ama ben şunu merak ediyorum. Kılçık nasıl ayıklanır? Şimdi Özlem de öğrensin.
Ben hayır.
Geçen fasulye almıştım. Özlem bıçakla kılçık, kılçıklarını ayıklayıp sonra pişirirken hepsinin içi döküldü. Yani şöyle yaptı.
Hayır, bıçakla yapmadım çünkü hayır hayır.
Ben göster, Özlem nasıl yapıyor? Gösterir misin bir saniye?
Hayır.
Ben mikrofonu alayım.
Ben bir saniye şey bir dakika söylemek istiyorum.
Bir tane ayıklar mısın?
Patates soyacağıyla ayıkladım.
Olur.
Evet.
Ama patates soyacağıyla ayıkladığın için bunlar böyle açıldı.
Evet.
Açıldı.
İşte alırken e, fasulyenin kılçıksızını almak, o cinsi bulmak önemli.
Olmadı.
Hmm. Yani bazı fasulyeler çok kılçıklıdır. Onu şu üzerinde bile,
Evet. Demek ki burada suçlu olan ben değilim Yasin, çünkü fasulyeleri Yasin almıştı.
evet, evet.
<laughs> Ama şimdi fasulyeyi bıçakla değil ya da o, o patates soğacıyla değil de elimizle bak şu şekilde Özlem yaparsak.
Ama çok uğraşırız, çok çok uğraşırız yani
Evet, o zaman akşama kadar uğraşırız.
Ama olması gereken bu bence.
saatlerce uğraşırız.
Bence bu, bak şöyle yapacağız. Eğer kılçıksan gelir kılçığı pıt diye çıkar.
İşte onu alırken bakarsanız e, böyle alırken kılçıklı olmadığını anlayabilirsiniz o
<laughs> Ama
Evet.
zaman.
tamam. O zaman ben kaçıyorum.
Sen hanımların arasında bence de yani biz dayanışma yaparız.
<laughs> Onlara
Evet. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben şöyle yapıyorum. O şeyden itibaren o bütün hattı alıyorum.
Evet.
Değil mi? Doğrusu o değil mi?
Onu alırsınız. O şekilde de pişer ama açılır ama lezzetinde bir değişiklik olmaz.
Olmaz. Evet.
Sadece görüntü olur. Hatta dekoratif bir süsleme yapmak istiyorsanız o kılçıkları böyle zeytinyağında biraz çevirip üzerine dekorasyon amaçlı da kullanabilirsiniz.
Aa.
Çıtır çıtır bir cips gibi bir şey olur üzerinde.
Hmm.
Çok da güzel gözükür.
Evet, bir dahakine deneyeceğim.
Evet.
Evet Nurdan Hanımcığım.
Şimdi başlayalım.
Şimdi hemen ocağımıza
Hemen ocağımızı aldık. Yağımızı koyuyoruz.
oh, bol zeytinyağlı yapıyoruz.
Bol zeytinyağı.
Bol zeytinyağı kullanıyoruz. Sizin de zeytin ağaçlarınız var mı?
Zeytin ağaçlarımız bizim yok ama e, burada her yer zeytin ağacı, her yer zeytinyağı, çok kolay ulaşılabilir.
Zeytin ağacı, zeytinyağı. Evet.
Şimdi fasulyelerimizi atıyoruz. Bunlar bir sararacak.
Bir kavuracağız.
O, evet, o hı hı, bir on dakika onun bir sararmaya ihtiyacı var.
Rengi değişecek. Biraz yumuşayacak.
Bu arada ben soğanlarımı doğruyorum. Yemeklik ince ince.
Tamam.
Hmm.
Ben zeytinyağlara çok fazla su katmıyorum. Tencereyi çok karıştırmıyorum, ellemiyorum. Onun soğanını, domatesini koyup bırakacağım. O yavaş yavaş çok kısık ateşte çok yavaş yavaş pişecek.
Oh harika. Ben de zeytinyağlara bayılıyorum. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Buraya da geldim, bol bol her gün zeytinyağı tüketiyorum. Evde de zaten tüketiyordum.
Evet.
Tereyağıyla fazla aram yok ama zeytinyağıyla aram çok iyi.
Evet. Zeytinyağlılar bende, etliler Ahmet Bey'de. Öyle paylaştık.
Bizde de öyle. Bizde de öyle. Ben genelde hep zaten böyle zeytinyağlı yaparım.
Hı hı.
Yasin hep et yemeklerine bayılır. Et yemekleri yapar ama Yasin de fazla zeytinyağlı tüketmediği için o yüzden hep et yemeği yiyoruz. Hep <laughs> yemekleri o yapıyor. <laughs> Oh, ne kadar güzel. Fokur fokur şu anda görüyorsunuz zeytinyağıyla bir güzel kavruluyorlar.
Hı hı.
Fasulyelerimiz Ayşe Kadın fasulyesi.
Evet. Boncuk Ayşe diyorlar, Ayşe Kadın diyorlar.
Boncuk Ayşe.
Ağustos'un on beşinden sonra çıkar. Erken dönemde yiyemeyiz. Bekliyoruz fasulye yemek için biz e, sonbaharın gelmesi.
Bu arada soğanlarımızı da ilave ettik. Bakın görüyorsunuz. İnce ince küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı fasulyemize ilave ettik.
Hı hı. Şimdi bunlar kavrulmaya devam ederken domatesin kabuklarını soyacağım.
Tamam. İki tane domatesimiz var.
Evet.
Domateslerimizi de küçük küçük doğruyoruz.
Hı hı.
Küp küp.
Evet.
Zaten zeytinyağı, soğan, domates süper bir üçlü.
Domates. Evet.
İçine ne koyarsanız koyun. İster börülce koyun, ister fasulye, ister bezelye çok lezzetli oluyor.
Evet. Aynen.
Domateslerimizi de doğradık. Küp küp, minik minik.
Evet. Bu sararmaya başladı.
Evet. Bakın rengi döndü görüyorsunuz.
Evet. Şimdi domateslerimizi de ilave ediyoruz.
Tamam.
Son olarak toz şekerimizi ilave ediyoruz.
Şeker ne ilave ediyoruz?
Şeker zeytinyağlıları lezzetlendiriyor.
Hmm.
Yani zeytinyağlı bakla, e, fasulye, zeytinyağlı ne yaparsak bizim bu e, tarafta şeker ilave ediliyor.
Şeker, az bir şeker atılıyor.
Evet, evet. Tuzumuzu da ekledik. Artık tenceremizin kapağını kapatıp çok kısık ateşe alacağız. Kontrollü bir şekilde, şimdi domates suyunu salacağı için çok su koymuyoruz burada.
Hı hı.
Ee, arada bir bakarak, kontrol ederek azar azar gerekiyorsa su ilave edeceğiz. O bu, bu şekilde pişecek.
Pişecek. Tamam, o zaman biz de şimdi pişmeye bırakıyoruz fasulyelerimizi.
Evet.
Ayşe Kadın fasulyemiz, boncuk fasulyemiz, boncuk Ayşe fasulyemiz pişti.
Boncuk Ayşe.
Çok heyecanlıyım. İşte programımızın en sevdiğim kısımlarından biri tadına bakma kısmı. Hemen servis yapabiliriz.
Evet.
Yakupcan sen nereye çıktın havuzdan?
Yemeklerin kokusunu aldı Yakupcan.
Evet, Yakupcan var ya köpek balığı gibidir. Hemen kokuyu aldın mı gelir.
Ben bu kısmı çok seviyorum.
Ay,
Seviyor musun?
Oo, en sevdiğim kısım.
biz de seni çok seviyoruz. Yakupcan fasulyeye bayılır abisi.
Oo, gel bakalım Yakupcan'cığım.
Koş Yakupcan gel. Gel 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 gel.
Of of of, şu görüntüye bakar mısınız? Görüntü harika. Koku mükemmel Yakupcan.
O böyle yenir mi?
Yenmez değil mi? Çatalla yenir mi hiç?
Kaşıkla yeriz.
Tabii ki. Evet Yakupcan Başkan.
Ağzın tadını bilir.
Hmm.
Nasıl?
Hmm.
Babaanneni yaptı mı mu?
Hmm.
Bir fark yok.
Bir fark yok.
Evet, çünkü anne lezzetleri hep aynıdır.
<laughs>
Afiyet olsun. Yakupcan kaşık kaşık yiyor. Ben de tadına bakmak istiyorum Yakupcancığım. Şöyle fasulyesinden, hmm, domatesinden.
Sever ya, çok sever fasulye. Oo, bayıla bayıla götürüyor. Bu güzel olmuş anlamına geliyor.
Hmm,
Afiyet olsun.
mükemmel olmuş.
Afiyet olsun.
Yakupcan kafayı gömdü tabağa. Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hayatımda yediğim var ya en lezzetli fasulyelerden biri. Pamuk gibi olmuş.
Evet, güzeldir fasulyemiz.
Domatesiyle gerçekten zeytinyağı zaten olağanüstü bir lezzet katmış. Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Tamam, biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.